Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur. Mevla Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ashab-ı ken-nucum ve eyyum iktedeytum ihtedeytum diyor. Sahabeler Peygamber Efendimizin yıldızlar gibi diyor. Hangisine tabi olduysan hidayete erişmişsin. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünün üstüne söz olmaz. Onun için sahabelerin onlara hürmet etmek, onları tazim etmek, yine Peygamber Efendimiz'e tazim etmektir. Allah Azze ve Celle bunları seçmiş, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme arkadaş yapmış, yoldaş yapmış. Onların makamları yüksektir. Nücum yıldızlar çok yüksektedir. Onların yaptıklarına sen bilmeden kaç vakit sonra seneler adam dünya yaptığını unutuyor, başka şey değiştiriyorlar. Bugün tam bin yüzlerce sene, bin seneden fazla olan meseleleri senin haddine değil ki hüküm veresin. Onlara hüküm vermeye kalkan kötü niyetli insandır. İyiliği kötü gösterir, kötüyü iyi gösteren şeytandır. Şeytana tabi olandır. Onun için bizim yapacağımız şey, alakadar olacağımız şey bizim kendi nefsimizdir.
O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bize söylediği başımız üstüne, başka bir şeye karışmayız. Farz değildir, sünnet değildir. Bir şey de değiştiremezsin. Olmuş şeyler, onların ne olduğu, ne yaptığı belli değil. Çoğu zaman kötü bildiğimiz şeyler hakikatta yanlış aktarılmış. Bu kötü alimler, zalim insanlar iyileri kötü göstermiş, kötüleri iyi göstermiş. Onun için onlara bizim vazifemiz değildir. Vazifemiz yani incelemek değil. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dediği sahabeler, nerede sahabe varsa ona yakındaysak onu ziyaret ederiz, hürmet ederiz. Uzaktaysak da onların bereketini ihda yapınca şeyler yapıyoruz zaten. Bu şeyden sonra okuduğumuz her vakit Allah'a şükür, dediğimiz gibi dün tarikatımız saf, temiz olan İslam'ı herkese gösteriyor. Hala sahabe Resulullah ecmain diyor. Bütün sahabelere hürmet ediyoruz. Onlara selam, salat getiriyoruz. Onun için bu fitnelere karışmak iyi değil. İnsana iyilik getirmez, kötülük getirir, zulmet getirir, bereketsizlik getirir, imanına zayıflatır. Her türlü kötülük var. Siz kaba taslak bakacaksınız. Peygamber Efendimiz bunu böyle dedi. Nedir acaba inceleyin falan deme. İnceleyeceğin şeyler o zalimlerin, yoldan çıkanların hallerini incelersen olur. Çünkü onlar dini yıkmak için hariciler çıktı, bilmem neler, batiniler çıktı, bir hayli şeyler var. Onlar inceleyip de sen de o tehlikeye düşmeyesin diye onları bakabilirsin. Ama öteki türlü bir suizan olarak sahabelere şeyler varsa onlara hiç bakmayın. Hiç kafanızı yormayın. Sizin kalbinize hastalık girer. O hastalık girdi mi Allah muhafaza etsin, İnsanı kurtulamaz. Allah bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Ehl-i Beyt'inin, sahabesinin himmetlerine, bereketlerine nail olalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. El Fatiha.